Hani diyor ya o güzel Kerkük türküsünde. Gün gördüm, günler gördüm, seni gördüm, şad oldum. Biz de Halep'te, Şam'da, Hama'da, Humus'ta, Dera'da, Münbiç'te Özgür Suriye bayrağıyla ay yıldızlı bayrağımızı yan yana gördükçe şad oluyoruz.
Gün gördüm, günler.
Muhalefet hep yaptığı gibi mutlaka bu süreci zehirlemeye çalışacaktır. Üç haftadır Esed'in yasını tutanların Şam'daki müttefiklerini kaybetmenin öfkesini mazlumlardan çıkarma niyetleri şimdiden kendini belli ediyor. on üç yıldır bir kez olsun doğru bir politika geliştiremeyen C H P aynı hatasını Sayın Özel'in liderliğinde de sürdürüyor. Ne harabeye dönmüş şehirler, ne topraktan fışkıran toplu mezarlar, ne Sednaya gibi ölüm kampları, ne ellerinde fotoğraflarıyla hücre hücre evlatlarını arayan anaların feryatları. Evet, bunların hiçbiri onların vicdanını harekete geçiremiyor. Nasırlaşmış kalplere, nefretin mil çektiği gözlere ne yapsak boş. Bizim görevimiz meydanı bunlara terk etmemektir.